Posso bem sou na festa do fim de semana. Pana, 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 de semana. Pana.
Oğlum bu gece birine vermezsem anamı siksinler. Bu gece lan bu gece. O gece bu gece.
Merhabalar, ben Ali Biçim. doksan yediliyim. Sosyal medya uzmanıyım. Tuttuğumu s**erim.
Yüzüncü yılımızda yüz bin öğretmen ataması istiyoruz sizlerden. Reisim. Yaparsanız siz yaparsınız.
İbo kapıyı açın lan oğlum. Hadi hadi açın lan. Oğlum hadi takılacağız ha. Hadi açsana lan. <laughs>
Kızlar var gel. Manifest manifest manifest. Yapıyorum kızlarımla manifest. Size kes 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 kes. Bana bebeğini kanalarını kıza kes. Yapıyorum kızlarımla manifest. Kes. Bravo.
Abi bir dakika. Abi bir dakika. Tamam bir dakika sabret abi. Tamam bu hayvancağız doyacak. Al bismillah. Beni beklediğini bilmiyorum.
Bak, şşş, masa üç. Görüyorum bak buradan ne yaptığını.
Kalkmaya geldim, ormanda olmaya geldim. Beşiktaş seninle ölmeye geldim. Beşiktaş.
As hayır ya. Ah. Bir hata yaptım, bir hata yaptım. Vallahi çok kötü bir hata yaptım.
Ben maçı kazanamam belki. Maçı kazanamam. Belki şampiyon da olamam. Ama o oyunu oynatırım hocam. Garanti veriyorum sana. O oyunu oynatırım.
Benayoun. Benayoun. Crouch. sekiz sıfır.
Sen de git orospu çocuğa gitsene la. Git oğlum ya. Gitsene lan. Orospu çocuğu.
Vay be Recep, kaç sene oldu ya?
He bir on on beş sene oldu herhalde.
Oldu değil mi o kadar? Oldu ya.
Namaz kılanın amel defterine şöyle bakılacak.
Fazla incelenmeyecek.
Ee, çok fazla şey yapmayacaklar Ayhan abi. Hani göze çarpan çok böyle bir şey yoksa, hani kırmızıyla çizilmiş falan bir şey yoksa geçecek, böyle bir şey yok. Bunlar aa, aa tamam bizden bu ya falan deyip, ama namaz kılmıyorsa abi.
Nerede oğlum paralar? Paralar nerede? Ben bu Beşiktaş kulübüne iki nokta yüz bin T L'ye niye bıraktım zamanında? bir artı bir otuz beş bin lirayken ben bu kulübe iki nokta bir milyon bıraktım feda sezonunda. Benim paramı geri verin ya. Çöpe atıyorsanız parayı benim paramı da verin. İstiyorum. Ay yaştım aydım, sözümden caydım.
Saçma sapan konuşma lan.
Lütfen hiç beni zorlama. Tekelden söyledim on bira. Bugün hayatımda Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra. Hay. Kolumda Rolex.
Bana say bakalım şurada canlı yayında. Senden iyi sol bek gelene kadar sus de.
Andre Santos.
Andre Santos.
Şu an susmadınız ama.
Tamam, benden iyi. Benden iyi sol bek kardeşim.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Totem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar. Vücudumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü şaşıma atlar.
Thought you were someone to rely on me. I guess I was a shoulder to cry on, a face on a lover with a fire in his heart.
Bien pedo.
Стекала с гуся вода с двумя головами. Таков нынче образ, матушка Русь. Прости нас, брат Юра, мы все проебали.
Rastgele değildir. Bu oklar ya işte bir simge olsun falan filan hikayeden bir şey değildir. Bir yaşanmışlık ürünüdür. En alttaki ok devrimcilik okudur. Çünkü her şey devrimin üzerine kurulmuştur.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim, kalkar giderdim. Ananızı avradınızı bilmem ne yapayım. Alın silahları da götünüze sokun Amerika'ya.
Come here, come here, come here, come here. Show me. Okay. Nice hot water. Calm down, calm down. There you go. Right, nice hot water. Jean-Philippe, Jean-Philippe, Jean-Philippe!
I rock like pebble, jump for your sheet. You hear this beat, uh, coming like heavy metal. Round. If you got a
Bu sabah bir umut var içimde. Nasıl olsa geri gelirsin diye. Her şey yerli yerinde yine. Bu sabahların bir anlamı olmalı.
U E F A'da iki yüz elli beşinci sırada. beş pas üst üste bir kere yapabildiler ve sen bu takımdan oley yedin, oley. Oley yedin ya. Ya utan, yerin dibine gir. Sen nasıl Fenerlisin Aykut Kocaman ya? Sen nasıl Fenerbahçelisin ya?
O nasıl olacak?
Vurulduk beşer ona dağların dorunda, dağların dorunda. Gerildi çarmıh çarmıh işkence hanelerde, işkence hanelerde.
Anam, anam, anam. Şu güzelliğe bak. Sanki kuru fasulye değil bir cennet meyvesi. Sanki kuru fasulye değil sabah melikesi. Şu asalete, şu güzelliğe bak.
İkisini mi istiyorsun? Evet. Anneciğim ama ikisi olmaz ki. İstiyorum. Olmaz ikisi. Ben istiyorum.
Sen ister inan, ister inanma ya da neye inanırsan ya inan, nasip diye bir şey var abi. Bu kadar basit yani. Olmuyor yani. Zorlamanın manası yok diye bin kere söyledim ben. Her şeyde doğru yapmış olsam bile nasibi yenemezsin kardeşim.